Her şeyin fiyatı artıyor ama cebimize giren para artmıyor. Hatta her yeni gün biraz daha eksiliyor. Ve bu sadece bizim başımıza gelen bir şey değil. Tüm dünyada orta sınıf daralıyor. Ama bizde bu çok daha sert, çok daha hızlı yaşanıyor. Türkiye ekonomisi her yıl neredeyse yüzde beş büyümesine rağmen orta sınıf neden küçülüyor? Şimdi bütün bu soruları verileri kullanarak cevaplayacağım. Zenginle fakir arasındaki farkı ölçmek için bir araç var. Gini katsayısı. Gini katsayısı sıfıra yaklaştıkça eşitliği, bire yaklaştıkça ise uçurumu gösterir. iki bin beş yılında Türkiye'de bu katsayı sıfır virgül otuz sekiz seviyesindeydi. Yani zenginle fakir arasındaki mesafe bugünkü kadar açık değildi. iki bin yirmi üçe geldiğimizde Gini katsayısı sıfır virgül kırk ikiye çıktı. Bu şu demek, zenginle fakirin arası daha da açıldı. En zengin yüzde onun geliri en fakir yüzde onun tam on beş katına ulaştı. Zenginle fakir arasındaki uçurum derinleşirken orta sınıf her geçen gün daha da sıkılaştı, daha da daraldı. Artık orta sınıf alt sınıfa daha yakın. Peki ya bu yalnızca bizim ülkemize özgü bir tablo mu? Yoksa tüm dünyada aynı sarsıntı yaşanıyor mu? Amerika'da bin dokuz yüz yetmiş yılında yetişkinlerin yüzde altmış biri orta sınıftayken bu oran şimdi sadece yüzde elli. Avrupa'da da tablo farklı değil. Birçok ülkede orta gelir grubu daralıyor. Ama Türkiye'de durum çok daha vahim. Türkiye şu an Avrupa'da gelir eşitsizliği sıralamasında birinci. O E C D ülkeleri arasında da ilk beşteyiz. Kiminle aynı ligdeyiz biliyor musunuz? Güney Afrika, Meksika, Brezilya, yani gelir uçurumunun en derin olduğu ülkeler. Problem ne? Neden bu durumdayız? Kime sorsak ekonomi kötü olduğu için der, işin içinden çıkar. Ama durum böyle değil desem, hadi oradan der, bana kızarsınız. Ama ekonomimiz on altı çeyrektir kesintisiz bir şekilde büyüyor. Hatta iki bin yirmi bir yılında ekonomimiz tamı tamına yüzde on bir büyüdü. İhracat arttı. Üretim rekorları kırıldı. E tamam o zaman, madem bu kadar iyiyiz, ben neden hissetmiyorum diyorsan cevabı çok basit. Çünkü bu büyümeden sen değil, zenginler faydalandı. Zengin daha zengin, fakir daha fakir oldu. Eskiden milli gelirin yaklaşık yüzde yirmi altısı emeğe giderken iki bin yirmi ikide bu oran yüzde yirmi üç virgül elli beşe indi. Yani pasta büyüdü ama bizim pastadan aldığımız pay küçüldü. Bugün en zengin yüzde yirmi gelirin neredeyse yarısını alırken en fakiri yüzde yirmi yalnızca yüzde altısını alıyor. Arada ciddi bir uçurum var. iki bin yedide ortalama bir birey asgari ücretin yaklaşık iki virgül dört katını kazanıyordu. iki bin yirmi üçte ise bu oran asgari ücretle başa baş bir hale geldi. Bu demek oluyor ki asgari ücret artık ortalama ücret oldu. Peki ya bundan sonra ne olacak? Gelecekte bizi ne bekliyor? Ünlü ekonomistlere göre orta sınıfın kaybı ekonomik istikrarsızlığı tetikleyecek ve yeni ekonomik krizlere zemin hazırlayacak. Nobel Ekonomi Ödülü alan ünlü Türk ekonomist Daron Acemoğlu'nun tespiti ise çok net. Orta sınıfın yok olması demokrasiyi zayıflatır. Çünkü orta sınıf siyasi istikrarın temelidir. Yani geleceğimiz sadece maddi olarak değil, toplumsal olarak da risk altında. Peki bu durumu değiştirebilir miyiz? Evet, tablo karamsar ama her şey bitmiş değil. Gelir eşitsizliği kader değildir. Tarihte birçok ülke bunu değiştirmeyi başardı. Örneğin İskandinav ülkeleri güçlü sosyal politikalar ve vergi düzenlemeleriyle gelir dağılımını büyük ölçüde eşitlemeyi başardılar. Danimarka'da iki bin on yedi yılında gelir eşitsizliğini gösteren Gini katsayısı yirmi dokuz nokta üç seviyesindeydi. Alınan önlemlerle bu oran iki bin yirmi iki itibariyle yirmi yedi nokta sıfıra geriledi. Bu da değişimin mümkün olduğunu açıkça gösteriyor. Politikalar değişebilir, kaynaklar daha adil paylaşılabilir, eğitim ve sağlık daha erişilebilir bir hal alabilir. Ama önce bu gerçeğin farkında olmamız gerekiyor. Eğer videoyu beğendiysen beğenerek ve abone olarak destek olabilirsin. İzlediğin için teşekkürler.